Dinler tarihi, insanlığın en eski ve en derin sorularına yanıt aradığı bir disiplin olarak yüzyıllardır merak ve ilgiyle incelenmektedir. Bu alan, dünyanın farklı bölgelerinde ortaya çıkan dini inanç sistemlerinin, ritüellerin, kutsal metinlerin ve ibadet şekillerinin zaman içindeki gelişimini ele alır. İnsanoğlunun doğaüstü güçlerle ilişki kurma çabası, tarih boyunca çeşitli dinlerin doğmasına ve bu dinlerin toplumların sosyal, kültürel ve politik yapılarında derin izler bırakmasına neden olmuştur. Dinler tarihinin başlangıcı, insanlığın ilk bilinçli varoluş belirtileriyle örtüşür. Avcı toplayıcı toplumlarda görülen totemizm, animizm ve şamanizm gibi ilkel inanç sistemleri, insanların doğayı ve doğaüstü güçleri anlamlandırma çabasının bir sonucuydu. Bu inançlar, çoğunlukla doğadaki unsurlara ve hayvanlara kutsallık atfederek, insanların yaşadıkları çevreyle uyum içinde olma arzusunu yansıttı. Zamanla, insan toplulukları büyüdükçe ve medeniyetler kurulduktan sonra, bu ilkel inançlar yerlerini daha organize ve yapılandırılmış dinlere bıraktı. Mezopotamya'da Sümerler, Mısır'da eski Mısırlılar, Hindistan'da Vedik kültür ve Çin'de Konfüçyüsçülük gibi erken dönem büyük medeniyetler, kendi dini sistemlerini geliştirdiler. Bu medeniyetler, tanrılar ve insanlar arasındaki ilişkiyi düzenleyen mitolojik anlatılar ve ritüellerle dolu dinler yarattılar. Dinler tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri, tek tanrıcılığın ortaya çıkışıydı. Yahudilik, M.Ö. 2. binyılda, dünyanın ilk tek tanrılı dini olarak ortaya çıktı ve Batı medeniyetinde derin bir etki yarattı. Yahudiliğin temelinde, tek ve soyut bir tanrı inancı bulunur. Bu tanrı, evreni yaratan ve ona hükmeden, ancak aynı zamanda insanlıkla ahlaki bir bağ kuran bir varlıktır. Yahudiliğin bu güçlü tek tanrıcı geleneği, daha sonra Hristiyanlık ve İslam gibi büyük dünya dinlerine ilham verdi. Hristiyanlık, milattan sonra 1. yüzyılda Filistin'de doğdu ve kısa sürede Roma İmparatorluğu'nun resmi dini haline geldi. İsa'nın yaşamı ve öğretileri üzerine kurulu olan bu din, sevgi, merhamet ve kurtuluş temalarını işler. 7. yüzyılda ise İslam, Arap Yarımadası'nda Hz. Muhammed'in peygamberliği ile doğdu. İslam, tek bir tanrıya iman etme, ibadet ve ahlaki yaşam üzerinde duran evrensel bir mesaj sundu. Batı'daki tek tanrılı dinlerin yanı sıra, Doğu'da da zengin bir dini çeşitlilik. Hinduizm, Budizm, Taoizm ve Şintoizm gibi dinler, çoklu tanrı inançları, meditasyon ve karma gibi kavramlarla şekillenmiştir. Özellikle Hinduizm ve Budizm, ruhani aydınlanma arayışı, reenkarnasyon ve karma gibi inançlarla milyonlarca insanın yaşamını şekillendirmiştir.
Budizm, M.Ö. 6. yüzyılda Hindistan'da Buda'nın öğretileri etrafında şekillenmiş ve kısa sürede Asya'nın büyük bir bölümünde yayılmıştır. Bu din, yaşamın acı dolu doğasını kabul ederek, aydınlanma ve nihai özgürleşme yolunda bir rehber sunar. Taoizm ve Konfüçyüsçülük ise, Çin'in kültürel ve sosyal yapısının temel taşları olarak uyum ve erdem temalarını işler. Modern çağda, dinler hem büyük bir değişim hem de büyük bir direnç göstermiştir. Aydınlanma ve bilimsel devrimle birlikte birçok toplumda sekülerleşme süreçleri hız kazanmıştır. Bununla birlikte dinlerin rolü ve önemi tamamen yok olmamış, aksine bazı bölgelerde daha da güçlenmiştir. 20. yüzyılın sonlarına doğru dini uyanışlar ve yeni dini hareketler ortaya çıkmış, küreselleşmeyle birlikte dinler arası diyalog ve çatışmalar artmıştır. Bugün, dinler hala insan kimliği, ahlak ve toplumsal düzen üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Teknolojik gelişmeler ve küresel sorunlar karşısında, dinlerin insanlığa sunduğu manevi ve etik rehberlik hala önemli bir yer tutmaktadır. Dinler tarihi, insanlığın ruhsal ve toplumsal gelişiminin aynasıdır. Farklı inanç sistemlerinin ortaya çıkışı ve evrimi, insanın kendini, evreni ve anlamını keşfetme çabasının bir yansımasıdır. Dinler, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde, insanlık tarihinin en derin ve en kalıcı etkilerinden birini temsil etmektedir. Bu nedenle, dinler tarihini anlamak, sadece geçmişi değil, aynı zamanda bugünü ve geleceği de anlamanın anahtarıdır.